Herkese selamlar. Kanalın bu ilk videosunda çekicilik üzerine konuşuyor olacağız. Çekicilikle ilgili yapılmış çok tatlı birkaç araştırma buldum. Ve bu araştırmalar özellikle online dating platformlarında Bumble, Tinder, OkCupid gibi platformlarda bir insanı fiziksel olarak çekici bulduğumuzda onda hangi özellikleri görürsek onu bir partner olarak eşleşmek adına sağ kaydırıyoruz. Hangi özellikleri görürsek bir partner adayı olarak bizim için uygun olmuyor. Bunları birazcık ele almışlar. Özellikle de dating uygulamalarının çok daha popülerleştiği bu yaz aylarında dating piyasasına dair böyle bir video hazırlamanın faydalı ve güzel olabileceğini düşündüm. İlk olarak yapılan araştırmalardan bir tanesi, bu arada araştırmaların linkini aşağıda paylaşıyor olacağım. Araştırmalardan ilki kadınların ve erkeklerin fiziksel çekiciliği yüksek olan bir kişiye karşı reaksiyonlarını çalışmış. Ve araştırma sonuçları şunu gösteriyor. Kadınlar fiziksel olarak çekici olan bir erkeği doğrudan sosyal olarak da arzulanabilir, kariyerinde başarılı, gelir durumu iyi gibi ona dair pozitif atıflarda bulunuyorlar. Yani bir anda bir adam eğer çekiciyse görüntü olarak güvenilir biri haline alıyor. Yani kadınlar için fiziksel çekicilik bayağı güvenilirliği çağrıştıran bir şey. Buna hatta halo effect deniyor. Yani kişinin dış görünüşünden hareketle onun diğer özelliklerine dair atıf yapmamız. Kadınlarda böyle bir yatkınlık var. Erkeklere gelindiğinde ise dış görünüşü ekstra güzel olan, çekiciliği yüksek olan kadınları genellikle çok güvenilir bulmuyorlar. Ve bunun temel sebeplerinden bir tanesi de o kadının yüksek ihtimal bir takım oynamalar yaptığı, yani bir şekilde aslında kandırmaya çalıştığını dair düşünceleri. Erkeklerde de böyle bir yatkınlık var. Kadınlarda böyle bir şey gözlemlenmiyor. Bu bize şunu söyler. Demek ki görsellerimizde o kadar da çok mükemmeliyetçi olmak için uğraşmamıza gerek yok. Yani aslında normal, gerçekçi görseller olabildiğince makul. Yani otantik gözükmek istiyorsak eğer, gerçekçi gözükmek istiyorsak görsellerimiz normal, günlük hayattaki halimizden içermeli görüntüler. Bunu takiben başka bir araştırma daha var. Ve bu araştırma bir insanı çekici bulduk fiziksel olarak, okey, gayet tatlı. Peki başka hangi özelliklerini görürsek o insana bir partner olarak yaklaşma, o insanı bir partner adayı olarak görme sebebi oluyor bizim için. Bunun için yürütülmüş çalışmalar gösteriyor ki o kişinin bize nedenli yakın olduğunu düşünürsek o derece ona karşı çekim duyuyoruz. Aslında bu çok genel deyişle hani derler diye eskiler, ya bu da bizim hemşerimiz. Oradan hareketle bir tür böyle ya bu insan iyidir, İşte hemşerime kıyak geçeyim falan gibi. Buna benzer bir dinamik burada da mevcut. Eğer ki sizinle aynı zevkleri paylaşıyorsa, işte sizinle aynı atıyorum okuldan mezunsa ya da sizinle Aynı bir hobiyi takip ediyorsa hayatında, bir sporla uğraşıyorsa buradan hareketle onun iyi bir insan olabileceğini düşünüyorsunuz. Size ne kadar çok benziyorsa özellikleri o denli iyi bir insan olabileceğini düşünüyorsunuz. Bu da aslında kendinizden çıkarım yapmak gibi. Çok tümevarımcı bir yaklaşımla örnek veriyorum. Ben X grubunu dinlemeyi seviyorum. Bu çocuk da X grubunu dinlemeyi seviyor. Ve ben işte ne bileyim barışçıl, sevecen, işte pozitif bir insanım bu grubu dinlediğim için. O zaman bu çocuk da böyledir gibi aslında yanlış bir çıkarıma bizi götürebilecek bir düşünce, yorumlama biçimini takip ediyoruz. Yani aslında bizim bir yandan da böyle çok admire ettiğimiz, of ne kadar tatlı kız ya da ne kadar tatlı çocuk diye Instagram'larına, işte sayfalarına, profillerine baktığımız insanlar bizim için sadece çekici olabilirler. Ama o insanların bizimle ne kadar benzer olduklarına bakarsak o insanlarla uygun partner olup olmadığımızı anlayabiliriz. Yani onları çekici bulmamız, çok yakışıklı, çok güzel bulmamız bizim için uygun partner oldukları anlamına gelmiyor. Onlarla olan yakınlık derecemizi ya da benzerlik derecemizi de birazcık gözden geçirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bu gözden geçirme iki tane yola sizi sokabilir. Bir tanesi doğru bir tahmin yapabilirsiniz. Bir diğeri de doğru bir tahmin yapamayabilirsiniz. Yani sizin gibi biri olduğundan hareketli iyi biri olduğuna dair varsayımınız patlayabilir. Bunu takiben bir diğer çalışmaysa mizah üzerine. Yani bildiğiniz gibi aslında mizah çok fazla flört piyasasında aktif olarak kullanılan unsurlardan bir tanesi. Özellikle de bu böyle Bumble gibi, işte OkCupid gibi sayfalarda herkesin böyle görselinin altına komik komik şeyler yazdığını görüyoruz. Araştırma şunu incelemiş. Ortalama bir çekiciliğe sahip kişiler var. Bir de çok süper çekiciliğe sahip kişiler var görüntü olarak, yani fiziksel görselleri. Ve demiş ki bunların ikisine de mizah, yani güzel olanların altına mizahsal bir şey koymayalım profillerin. Bir de ortalama çekicilikte olan, işte ne bileyim çok da böyle aman aman fiziksel bir görüntüsü olmayanlara da çok tatlı mizahlar koyalım. Ama ofensif mizah değil, böyle makul mizah. Ve bunları karşılaştıralım. Yani tipi normal olup komik olanla tipi çok iyi olup, böyle tabir edeceğim, mizahı olmayan insanların arasındaki çekicilik açısından farkı bir inceleyelim demişler. Ve maalesef ki anlamlı bir fark çıkmamış. Yani mizah ekstra olarak sizi tercih edilebilir bir haline getirmiyormuş. Tipiniz orta ise. Araştırmanın söylediği bu. Dediğim gibi bir araştırmadan genele varılmaz ama böyle bir çalışma yürütülmüş. Daha sonra şunu incelemişler. Yüksek çekiciliği olan insanlara peki mizah koydu, yani mizahsal bir işte ifadesi var, profilinde açıklaması var. Ve bu insanların çekiciliğini bu ne kadar arttırıyor da tercih edilebilirliğini çok güzel bir şey belirtmişler. Eğer ki sizin işte görüntüsel olarak çok böyle muazzam görselleriniz varsa bir de mizah ekliyorsanız kesinlikle tercih edilebilirliğiniz artıyor. Mizah eklemediğiniz profile göre. Çünkü Fiziksel olarak eğer ki çekiciliğiniz yüksekse genellikle insanlar şunu düşünüyorlar. Ya bu bana yazmaz, geri dönmez, yani erişilmesi zor falan. Ama mizah sizin ötekisinin gözünde daha erişilebilir bir yere yerleşmenizi sağlıyor. Bu açıdan aradaki o soğukluğu ve mesafeyi kısaltıyor ve kişinin adım atmasını, öteki tarafına adım atmasını ya da bu kişinin erişilebilir olduğuna dair inanç geliştirmesini beraberinde getiriyor. Peki bunun dışındaki araştırmalar neyi gösteriyor? Orta düzeyde bir görsele sahip olan, işte fiziksel olarak bir görüntü koymuş olan insanların mizah anlayışına dair bir, mizah anlayışının olduğuna dair bir içeriğin olması da onların sosyal çekiciliğini çok daha fazla arttırıyor. Yani mizah aslında kesinlikle işin içinde olması gereken bir şey ama ofensif mizah değil, böyle katılımcı, pozitif, daha hani değersizleştirici bir enerjisi olmayan, daha böyle enerji yükseltici, yakınlaştırıcı mizah olan mizahlar diyeyim. Dating piyasasına dair çok fazla çalışma var ve her çalışma farklı farklı unsurları ele alıyor. Bir sonraki çalışmada ya da bir sonraki videoda da yine dating piyasasından devam etmeyi düşünüyorum. Dating piyasası diyorum, dating marketplace diyen var, dating market diyen var. Çeşit çeşit isimler koyuyorlar. Flört piyasası bence bu işi ifade etmek için güzel kavramlardan bir tanesi. Flört piyasasından devam etmeyi ve hangi çekicilik unsurlarının yine kişiler arası dinamiklerde etkili olduğunu incelemeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.